Anahtarı bıraktım. Buradaymış.
Yavrum ne zaman geldin sen?
Anahtarı getirdim.
Karnın aç mı yavrum, yemek yer misin? Ha, ne istersin, yumurta yer misin yumurta? Aç mısın yavrum? Ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasılsın, nesin?
Bir şeyim yok.
Ne içtin lan piç kurusu?
<laughs> Daha çok bana ne içtin diye sor baba. Daha çok ne kadar içtin diye sor. Dur yanına geleyim de konuşalım. Hadi baba bana sor. Kaç tane içtin? Ne kadar içtin? Hadi söyle ne içtin? Viski mi? Dublaj mı? Ne içtin? Hadi baba sorsana. Ne oldu? Mort oldu, götü mü çukadı? Ha? Hadi sor. Ne oldu?
Yavrum git buradan.
Hadi götüne bir şey mi batıyor baba? Hadi bana sor. Sorabilirsin yani. Açığım. Cevaplıyorum her şeyini hadi. Hadi lan sorsana amına koyayım, ne bileyim işte, hadi sor. Hadi bana sor.
Siktir git.
Gitmiyorum baba, hadi bana sor soru. Hadi bana soru sor. Sorsana lan piç! Hadi ne oldu? Kırdılar mı baba? Ha?
Yavrum git buradan.
Kırdılar mı baba? Sorsana. Hadi baba neden bana hiçbir şey almadın? Sor. Neden bana araba almadın? Sor. Hadi bana sor baba. Hadi. Neden hiç araba almadın diye sor. Hadi sor. Hadi sor. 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 Hadi bana soru sor.
Anlan.
Şuna bir kahve yap. Senin tahtan var mı baba? Tahtan var mı baba? Tahtanı kim? Ha? Tahtan var mı? Sikerim tahtanı. <laughs> Ne oldu baba? Götünü çok adın.
Oğlum karnım ağrıyor bırak şunu ya.
Mort oldun.